Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın kağıt ipiyle hazırladığım çok güzel bir çanta sapı tarifi paylaşacağım. Şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın ben böyle siyah kağıt iplik kullandım ve arada bir sıra simli iplik kullandım. İsterseniz bunu sizler tek renkli yapabilirsiniz ya da farklı renkleri bir araya getirerek de yapabilirsiniz. Çok güzel bir duruşu var. Açık renklerle de çok güzel olacağını düşünüyorum. Yine bu sapın çanta tarifi de bir sonraki videoda gelmiş olacak. İnşallah nasip olursa sizlerle de paylaşmış olurum. Dediğim gibi birçok çantanızda kullanabileceğiniz, yapımı oldukça pratik olan güzel bir çanta sap tarifi oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çanta sapını örmek için spagetti yarnın kağıt ipliğini kullanacağım. Tığ numaram da üç milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yapıyoruz. Bunu saymıyoruz. Sonra ne kadar istiyorsanız sapınızın ölçüsünü o kadar zincir çekebilirsiniz. Başlangıç zincirlerimizi çekerken mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde çekmek gerekiyor ki en son ördüğümüzde, yani bir sıra sık iğnemizi ördüğümüzde kasma yapmasın. Burası önemli bir püf nokta. Şimdi burada ne kadar istiyorsanız ölçünüzü o kadar zincir çekebilirsiniz. Ben otuz dört santim ölçüsünde bir sap için toplamda altmış bir zincirle başlangıç yaptım ve toplamda altmış tane sık iğne elde etmiş oldum otuz dört santimlik bir sap için. Burada dediğim gibi sizler ölçünüzü istediğiniz kadar büyütüp küçültebilirsiniz. Şimdi zincirimizi çektikten sonra zincirimizi ters çeviriyoruz. Bakın arkada bulunan şöyle kesik çizgiler var. Zincirin kesik çizgileri hemen ters kısmı, arkası. Bu kesik çizgilere batarak çalışacağız. Şimdi son zinciri bırakıyoruz. Sıradaki gelen zincirin kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimiz var, doladık. Sık iğne örüyoruz. Bir diğer zincirin kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne örerek ilerleyeceğiz. Ben şimdi sıra sonuna kadar sık iğnelerimi öreceğim. Hemen dönüşü sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi burada sıramızın sonuna geldik. Son zincirinde arka kesik çizgisine batıp sık iğnemizi örüyoruz. Burada bir tane zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz ve şu şekilde tutuyoruz. Bakın. Tam sık iğnelerin tepe noktaları var. Başak başak, bakın sıralı başak şeklinde görünen noktaları var. Biz bu dıştaki tek kanatlara batarak sık iğne çalışacağız. Bakın bu noktalar. Zincire dokunmuyoruz. Bu zincir noktası. Hemen son ördüğümüz sık iğnenin dıştaki tek kanadına batıp bu noktadan ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Bakın sadece dıştaki tek kanatlarına batarak yine sadece sık iğne çalışıyoruz. Hiçbir farklı bir teknik yok. Bakın dıştaki tek kanatlarına batıp burada sık iğne örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu işleme devam edeceğiz. Ben ikinci sıradan sonra orta kısımda üçüncü sırada e, simli bir iplik ekledim. Sizler isterseniz bunu eklemeyebilirsiniz. Bu tamamen tercihinize kalmış. Ya da farklı bir renkte kağıt ip de ekleyebilirsiniz. Yapacağınız çantaya göre tek renk, böyle renkli, nasıl istiyorsanız o şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi geldim. Bakın son başak şeklinde duran nokta, buraya da batıyorum ve sık iğnemi örüyorum. Şimdi farklı bir renge geçeceğim için burada zincirimi çekmiyorum hemen. Yani burada ip ekleyeceğim. Eğer farklı bir renge geçiyorsanız burada farklı renkle zincir çekip o şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi ben elimde şöyle bir iplik vardı. Bunu da ben kız kardeşimden almıştım. Nereden aldığı, aldığımı merak ederseniz eğer, yani onun nereden aldığını merak ederseniz eğer öğrenip açıklama kısmına yazarım. Açıklama kısmından bakabilirsiniz. Ya da yorumlarda sorarsanız bazen unutabiliyorum eklemeyi. Oradan da yine e, sizlerle paylaşmış olabilirim. Şimdi burada simli ipi alıyorum. Bakın diğer iple parmağıma tutuyorum. Şurada birazcık da mesafe bırakıyorum. Burada simi ekledim. Bakın ikisini aynı anda örüyorum. Bir tane zincirle dönüş yapıyorum. Aynı burada dönüş yaptığım gibi. Şimdi sim dahil olmuş oldu. Zincirimi çektim. Ve yine örgümü aynı şekilde çeviriyorum. Ve geliyorum burada. Bakın yine zincire dokunmuyorum. En son ördüğümüz sık iğnenin dıştaki tek kanadına. Şimdi artık simle örüyorum bakın. Hem kağıt ipi hem de simi çalışmış oluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar şöyle ilerleyeceğiz. Dediğim gibi farklı renkte dahil edebilirsiniz. Sim olmak zorunda değil. Ya da tek renkte yapılabilir. Bu işlemi yapmazsınız. Ne kadar istiyorsanız sapınızın kalınlığını ben beş sıra olacak şekilde ördüm. Daha kalın isterseniz altı, yedi, sekiz sıra dahi yapılabilir. Yapacağınız çantanın boyutuna göre, sapın istediğiniz kalınlığa göre. Şimdi son noktaya da batıyoruz. Bakın son sık iğneyi de örüyorum simle. Şimdi artık zincir çekmeden ipi burada kesiyorum. Şöyle simli ipi çıkartıyorum. Kağıt ipe hiç dokunmuyorum çünkü onu örmeye devam ediyor olacağım. Şimdi bakın simli sıramı ördüm. Bir tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum ve geliyorum yine zinciri bırakıp bir, bakın buradaki en son ördüğüm sık iğnenin dıştaki tek kanadına. Yine aynı şekilde hiçbir farklılık yok. Şimdi Bakın böyle her birinin dış kanadına batarak iki sıra sık iğne örüyorum. iki sıra kağıt iple sıra ördüm, bir sıra simli sıra e, tamamladık. Sonra tekrar iki sıra yine kağıt iple, sadece kağıt iple örerek toplamda beş sıra örmüş olacağım. Sonra bunu bir bütün haline nasıl getiriyoruz, getiriyorum? Hemen bunu da sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın burada son sıramızı da ördük. Toplamda beş sırayla yine aynı teknikle ilerleyerek bu parçayı tamamlamış olduk. Şöyle enini söyleyecek olursam beş e, sıra kaç santim en yapıyor? Bakın eni üç buçuk santim. Şöyle tabii esnekliğini alırsak şöyle geniş noktadan ölçelim. Evet, üç buçuk santim ölçüsünde yaptı eni. Bunu dediğim gibi daha kalın da yapabilirsiniz. Şimdi bunu bir bütün haline getireceğiz. Bakın isterseniz bu yönü daha az görünen simli noktası ya da daha çok görünen noktası olabilir. İki tarafı da yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. İki tarafı da aynı görünecek. Şimdi burada ben şu az sim görünen noktayı içeri alacağım. Çoklu olan noktayı da dış kısımda bırakacağım. Şimdi burada bakın son ördüğüm sık iğnenin şöyle geriye doğru gidiyorum, tepesine batıyorum. Sonra şu kısa ipleri içeri doğru alıyorum ve bu parçayı ikiye büküyorum. Bakın ikiye katlıyorum. Bunları da içeride gizlemiş oluyoruz bu şekilde. Bu noktaya battık. İlk e, buradaki son ördüğümüz sık iğnenin tepe noktasına battık. Sonra buradaki bakın hemen karşı taraftaki kilit zincirden sonra ördüğümüz zincirin başak şeklinde görünen noktası tığımızın üzerinde olacak. Bu noktaya da batıyoruz. Yani karşılıklı batıp ilmek çıkarıp bekleyen ilmekten kaydırıyoruz. İlmek kaydırma yaptık. Şimdi bir diğer sık iğneye batıyoruz. Sonra karşıdaki zincirli noktaya batıyoruz. Bakın karşılıklı bu tarafta zincirlerimiz vardı. Bakın başak başak görünüyor. Ters e, kısımlarına arkasını çevirip de kesik çizgilere batmamızın sebebi bu. Bu noktada yine başak başak görünsün. Bakın buradaki yine sık iğnelerin bittiği noktada başak başak görünüyor. Bu noktalara karşılıklı batıp ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği bekleyen ilmekten kaydırarak geçiriyoruz ve yani burada bir zincir tekniğiyle bağlantı yapmış oluyoruz. Bakın karşılıklı batıp kaydırma, yani zincirle dikiş yapmış oluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Karşılıklı batmış olacağız. En sonunda buradaki ipi de yine içeri alarak burada sıra sonuna kadar kaydırmayla, bakın bu şekilde görünecek. Kaydırmayla birleştirme yapıp bir zincir çekip ipimizi keseceğiz. Kısa ipi de yine içeride gizlemiş olacağız. Ben daha önceden tamamlamıştım bakın. Burada siyah renk olduğu için farklı bir renkte sizlere modelimi tarif ettim. Bakın böyle bir görüntü oluşuyor. Dediğim gibi burada sim yerine sizler farklı bir e, renkte kağıt ip de kullanabilirsiniz. Şimdi böyle yaylı halkalar var elimde.
Şöyle göstermek istiyorum. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Bütün tuhafiyelerde, hobi malzemesi satılan yerlerde var. Şimdi ben simi ön tarafta istediğim için bakın bunu şöyle makas yardımıyla şu bakın içerisi boş. Böyle açıyorum. Şu sim tam ortada kalacak. Bakın şöyle, hatta tığla daha işimiz kolay olur. Bu noktada bakın simli noktadan batıp şu karşı taraftan çıkacağım. Yani bu şöyle biraz açıyorum ki halkamı bu noktaya yerleştireyim. Yani şu sim düz görünsün. Buradan şöyle tutuyorum yaylı halkamı. Bakın tığımla battığım noktadan halkamın ucunu geçiriyorum. Ve bu şekilde yaylı halkamı takıyorum. Sonra da bunu çantama monte edeceğim ve sapım bu şekilde görünmüş olacak. Sizler isterseniz yan taraftan da takabilirsiniz bu şekilde. Nasıl istiyorsanız iki türlü de kullanılabilir. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.